Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu videomuzda arkadaşlar test sorularının çözümlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzla başlayalım. Ondalık sayıların gösterimleri ve bunlarla ilgili sorular olacak arkadaşlar. Ondalık gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, virgülden önceki kısmın tam kısmı olduğunu söylemiştik. O yüzden beş tam, virgülden sonra üç basamak olduğunda binde diye okunacağını ifade etmiştik. Yani beş tam binde beş cevabımız olacaktır. Yani buradaki cevabımız nedir? C şıkkı oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim hemen arkadaşlar. İkinci sorumuz okunuşu iki tam yüzde iki olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bakın iki tam deyince arkadaşlar virgül konur ikiden sonra. yüzde iki olduğu için virgülden sonra iki basamak olması gerekir ve sıfır iki diye yazılır arkadaşlar. Sadece iki yazarsanız onda iki olur. Yani buradaki cevabımız da B şıkkı oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar A şıkkından başlayalım. dört tam yüzde beş ifadesi kesir olarak yazılmış. Burada da doğru şekilde yazılmış. Bakın dört tam yüzde beş virgülden sonra iki basamak olması gerekir. Doğru yazılmış. B şıkkına geldiğimizde üç tam, yani tam kısmına üç yazacağız. Binde on iki virgülden sonra üç basamak olması gerekiyor. bir, iki, üç basamak bu, yani bu da doğru yazılmış arkadaşlar. C şıkkına gelelim. sekiz tam. Bakıyoruz arkadaşlar, sekiz tamımız yok. yüzde sekiz, evet yüzde sekiz de yok arkadaşlar. yüzde seksen sekiz, yani bu ifade baştan sona yanlış arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda sıfır tam onda dört. Evet arkadaşlar bakın burada önüne yazılan sıfır yazılmadığı için burası sıfırdır tamı kesrin. Onda dört var mı? Var. Bu ifade de doğrudur. Yanlış olan C şıkkıdır diyoruz ve geçiyoruz dördüncü sorumuza. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bir tam dörtte üç kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir tam dörtte üç kesrini ondalığa dönüştürmek için payını on, yüz ya da bin şeklinde yapmamız gerekir. Dolayısıyla bunu yirmi beş ile genişletecek olursak arkadaşlar ne olacaktır? bir tam üç ile yirmi beşi çarparsak yetmiş beş, dört ile yirmi beşi çarparsak yüz olur. bir tam yüzde yetmiş beş olacaktır. O da nasıl yazılacaktır? bir virgül tamdan sonra virgül koyacağız ve yetmiş beş yazacağız. bir virgül yetmiş beş cevabımız A şıkkı olmalıdır. Devam edelim beşinci sorumuzda. Yukarıdaki rakamları birer kez kullanarak oluşturulacak ondalık gösterimlerden hangisinin ondalık kısmı üç basamaklıdır? Ondalık kısım dediğimiz arkadaşlar bakın virgülün sağındaki solundaki kısma tam kısım denir. Virgülün sağındaki kısma ise ondalık kısım denir. Yani biz nereye bakacağız? Virgülün sağına. Ve kaç basamaklı olmasını istiyoruz? üç basamaklı. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. üç basamaklı. Evet, virgülün sağındaki iki basamak, bir basamak, bir basamak. Bizim aradığımız A şıkkı üç basamaklı olan cevaptır arkadaşlar. Devam edelim. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz altıncı sorumuzda. Yukarıdaki Bir kesirin ondalık gösterimi verilmiştir. Buna göre üçgen, kare, daire bunların toplamı nedir? Şimdi bizim arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? iki tam binde kırk biri ne yapmak gerekiyor? Virgüllü olarak yani ondalık olarak göstermek gerekiyor. Bunu yaparken tam kısma iki gelmesi gerektiğini biliyoruz. Virgül koyduk. Binde kırk bir. Arkadaşlar virgülden sonra üç basamak olması gerekiyor. Fakat bizim iki tane sayımız var. kırk bir yazacağız. kırk biri buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Önüne bir tane sıfır yazıyorsunuz. Peki her şey ortaya çıktı. Bu iki. Bu neymiş arkadaşlar? sıfır. Ee, dairemiz dört. Yıldızımız bir. Topladığımızda dört, iki daha altı, bir daha yedi. Cevabımız Denizli olarak ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Devam edelim, hemen yedinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki verilen şekil diyor eş karelerden oluşturmuştur. Buna göre boyalı kısıma karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle boyalı kısmı kesir olarak yazalım arkadaşlar. Bizim bu ifademiz kaç tane şey bölünmüş parçaya? Paydasını bulmak için kaç parçadan oluştuğunu bulmalıyız. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane böyle. Yukarı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş de böyle. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kare toplamda var arkadaşlar. Bunlardan kaç tanesi boyanmış? Onları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ha, yirmi beşte on biri neye çevirmeliyim? Ondalığa. O zaman arkadaşlar paydasını genişleteceğim. yüz yapacağım. dört ile genişletirsem arkadaşlar kırk dört bölü yüz olur. Yani yüzde kırk dört. Tamı var mı? Yok. O zaman sıfır tam yüzde kırk dört ifadesinin C olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Peki. Devam ediyoruz arkadaşlar. beş, beşte dokuz kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dokuz bölü beş ifadesini ondalığa dönüştürmek için önce ne yapmalıyız arkadaşlar? Payını on yapacak şekilde genişletmeliyiz. iki ile genişletecek olursak yukarısı on sekiz bölü on olur. Şimdi burada arkadaşlar onda on sekiz diye bir ifade burada göremiyorsunuz. Bunu isterseniz tam sayı diye çevirelim. on sekizin içinde on bir tane var. Bir tamımız var. onda geriye ne kaldı? sekiz kaldı. bir tam onda sekizdir aslında bu. Gördüğünüz gibi bir tamdan sonra virgül koyarız. onda sekiz virgülden sonra bir basamak olacak zaten o da sekizdir. Cevabımız A şıkkı olmalıdır diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen dokuzuncu sorumuza gelelim. Yukarıda verilen sayı doğrultusunda üç ile dört arası on eşit parçaya bölünmüştür. Bakın on eşit parçaya bölünmüştür. Buna göre okla ile gösterilen ondalık kesrin ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bana diyor burayı bul diyor. on eşit parçaya bölünmüş. Evet. O zaman paydamız nedir arkadaşlar? on. Peki tam nereden başlamış? üç tam. Ha, elimizde bir üç tam var arkadaşlar. üç tamın üzerine ne kadar gitmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça gitmiş. üç tam onda sekizmiş yani bizim cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? B şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. Okunuşu diyor yirmi dört tam binde üç yüz kırk beş olan ondalık gösterimin yüzde birler basamağındaki basamağında hangi rakam vardır? Şimdi yazılışına bakalım arkadaşlar. yirmi bir tam, buradan virgül koyduk. yirmi biri yazdık, virgül koyduk. Binde üç yüz kırk beş.
Bir, sağına virgülün sağına üç yüz kırk beş gelecek ve virgülden sonra üç basamak olacak. Evet, oldu mu? Oldu. Bize sorulan yer neresi peki arkadaşlar? Yüzde birler basamağı arkadaşlar. Yüzde birler basamağı neresi? Onda birler, yüzde birler. Bize sorulan yer burası. Yani bizim cevabımız ne olacak? Buradaki rakam dört olmalıdır diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerden hangisinde beşin basamak değeri farklıdır? Yani beşin basamak değerinin farklı olması için ilk önce şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Basamakta beşin bulunduğu basamağın farklı olması lazım. Basamak değerinin farklı olması için. Mesela bakalım. Buradaki beşin binde birler basamağında bulunduğu için basamak değeri binde beştir arkadaşlar. Binde beş. sıfır virgül sıfır sıfır beştir. Buradaki beş yüzde birler basamağında olduğu için de basamak değeri sıfır virgül sıfır beş yani yüzde beştir. Bu da yüzde birler basamağında, yani bunun değeri de yüzde beştir. Bu da yüzde birler basamağında arkadaşlar. Bunun da basamak değeri yüzde beştir. Farklı olan nedir? C şıkkıdır diyoruz ve devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. dört yüz seksen beş tam altı yüz yetmiş bir diyor. Ondalık gösterimindeki, gösterimindeki onda birler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Onda birler basamağını önce bulalım. Onda birler basamağı neresi arkadaşlar? Burası. Yani altını bulundu basamak. Basamak değeri sorulduğu için bu altıyı onda bir ile çarpıyorsunuz ve sonuçta onda altı elde ediyorsunuz. Yani arkadaşlar onda birlerden altı tanesini topladığınızda sıfır tam onda altıyı elde edersiniz. Cevabımız ne olacak? C olacak arkadaşlar. on üçüncü sorumuza gelelim. Aşağıda verilen diyor ondalık gösterimlerde belirtilen rakamların basamak değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? sekiz hangi basamakta? Yüzde birler basamağında. O zaman sekiz tane yüzde bir ne yapar? Yüzde sekiz yapar arkadaşlar. Burası iki onda birler basamağında sıfır tam onda ikidir değeri. Buradaki birin bulunduğu basamak birler basamağı. O zaman değeri on sıfır tam onda bir değildir arkadaşlar. bir olması gerekirdi. Yanlış yapılmış. beşin bulunduğu basamak binde beş. Binde birler basamağı arkadaşlar. Ama bu beş tane binde bir ne yapar? Binde beş cevabını yapar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Burada yanlış olan şık nedir? Bursa olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz on dördüncü sorumuz. Aşağıdaki ondalık gösterimlerden diyor. Hangisinde ondalık kısımdaki rakamların sayı değerleri toplamı on beştir? Bakın hangi kısımdan bahsediyor? Ondalık kısımdaki rakamların sayı değerleri toplamı. Ondalık kısım ne taraf arkadaşlar? Virgülün sağı. Bunları topluyoruz arkadaşlar. yedi yedi daha ne yapar? on dört. on beş değilmiş. dokuz ile sekizi topluyoruz arkadaşlar. on yedi. Bu da değil. sekiz, dört daha on iki. üç daha ne yapacaktır arkadaşlar? on beş cevabını buluruz. Yani buradakilerin toplamı on beş. Hemen buradaki ondalıklara bakalım. dokuz bir daha on, altı daha on altı. Burası da on altı çıktı. Bizden on beş olanı sorduğu için ne diyeceğiz cevap olarak? Denizli diyeceğiz arkadaşlar. Ondalık kısımdaki sayıların toplamı on beş olan Denizli. Geçtik on beşinci sorumuza. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerin hangisinin yüzde birler basamağında altı rakamı vardır? Hemen yüzde birleri bulalım arkadaşlar. Virgülün sağdan ikinci rakamı.
Burada bir, onda birler var ama yüzde birler basamağı yok. Burası olamaz. Onda birler burada B şıkkında altı, yüzde birler dört arkadaşlar. Ama bizde ne olsun istiyor? altı rakam. Bu da değil. Bu da değil demek ki. Virgülün hemen sağına bakıyoruz. Onda birler, yüzde birler. Ha, burası yüzde birler basamağı. altı var mı? Var. O zaman bizden aradığımız, bize sorulan şey C şıkkı. Ama diğerine de bakalım. beş, onda birler sıfır, yüzde birler altı, binde birler. Ama bizde ne demişti? Yüzde birler arıyoruz. Bu da bizim aradığımız değil. Cevabımız C şıkkı olmalıdır diyoruz. Ve devam ediyoruz. on altıncı sorumuz. kırk sekiz tam binde yetmiş üç ondalık gösterimi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Onda birler basamağındaki basamağında sıfır rakamı bulunur. Hemen onda birleri bulalım. Evet, burası doğru arkadaşlar. Onda birler basamağında sıfır bulunuyor. Binde birler basamağında üç rakam vardır. Onda birler, yüzde birler, binde birlerde üç. Evet, bu da doğru arkadaşlar. yedinin basamak değeri sıfır virgül yedidir. Arkadaşlar yedi yüzde birler basamağında bulunuyorsa değeri yüzde yedidir. Onda yedi değildir. Yani C şıkkında verilen ifade nedir? Yanlıştır. dördün sayı değeri kaçtır diyor. dördün sayı değeri dörttür diyor. Evet arkadaşlar. Sayı değeri rakamın kendi değeri bulunduğu yere göre değişmez arkadaşlar. Yani dört diyorsa bunun sayı değeri ne derse dörttür diyeceksiniz ve bu da bir doğru cevaptır diyoruz ve cevabımızı C olarak veriyoruz. Yanlış arıyorduk, C olarak bulduk. Devam edelim. on yedinci sorumuzda beş yüz kırk sekiz tam binde yetmiş üç ondalık gösteriminin çözümlenişi aşağıdakilerden hangisidir? Parçalanmış hali nedir diyor. Şimdi biz de bunu çözümleyeceğiz. Bunu yaparken arkadaşlar sekiz tane birliğimiz var. dört tane onluğumuz var. beş tane yüzlüğümüz var. Bakın bunlar basamaklarına göre değerlendiriyoruz. beş tane yüzlük, evet. dört tane onluk kırk yapar. sekiz tane birlik sekiz yapar. Bu A'da var, B'de var, C'de yok arkadaşlar. C'de bakın dikkat edin. Bunu sildik. D'de var mı? beş, yüz kırk sekiz. Tamam, doğru. Bakın neyi eledik buradan biz? C'yi eledik. Gelelim şimdi devam edelim. Onda birler basamağı sıfır olacak arkadaşlar. Yani onda birler basamağını yazmayacağız. Yüzde birler basamağında yedi varsa yüzde yedi olacak arkadaşlar. sıfır virgül sıfır yedi. Bakıyoruz. Bu yanlış. Bu doğru. Bunu da elemiştik zaten arkadaşlar. Bunu da eledik o zaman. C'yi de eledik. sıfır yedi olacak. Yüzde yedi. üç neyi arkadaşlar? Binde birler basamağı. O zaman bu da ne olacak? Binde üç olacak. Cevabımız burada ne çıkıyor arkadaşlar? Bursa çıkıyor ve cevabı Bursa olarak veriyoruz. Çözümlenmiş hali budur. Geldik on sekizinci sorumuza. Çözümlenmiş şekilde verilen diyor. Şekilde verilen, çözümlenen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Çözümlenmiş halini vermiş. Sen bu sayıyı bul demiş. Şimdi arkadaşlar yetmiş beş. Ha, tam kısımda ne olacak arkadaşlar? Demek ki yetmiş ile beşi topladığımızda tam kısmı yetmiş beş olacak. A olabilir, C olabilir.
Ama bunlar olamaz. Bunlar yedi yüz elli altı. Bunlar tam kısmı oluşturamaz. B ve D elendi. Şimdi onda birler basamağında onda altı arkadaşlar. Demek ki onda birler basamağında kim var? altı var. Burada görüyorsunuz. B, X de aynı. Bu sekiz. Binde sekiz. Ha, demek ki binde birler basamağında ne bulunacak? sekiz bulunacak. O zaman cevap ortaya çıkıyor. Binde birler basamağında sekiz olan sayı nedir? A şıkkı oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde soruyu çözmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bundan sonraki konumuz ondalık kesirleri karşılaştırma ve sıralama olacak arkadaşlar. Şimdi bu soruları çözerek sizler arkadaşlar ondalık kısmı tekrar edin. Bir sonraki videoda karşılaştırma konusunu anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.